Sizce tuvalet kağıtları tuvalete mi atılmalı, yani gidere, yoksa çöpe mi atılmalı? Gördüğüm kadarıyla bu konuda herkes ikiye ayrılmış durumda. Bir kısım insan gidere atılmalı diyor. Çünkü tuvalet kağıtları zaten suda erimek üzere üretiliyormuş. Hani bir havlu kağıt gibi değil. Havlu kağıdı atsan belki erimez, tehlikelidir ama tuvalet kağıtları tamamen buna uygun üretiliyormuş. Umarım. Yani eğer inanılmaz büyük parçalar kullanmıyorsanız, ki kullanmayın, <laughs> bunu tuvaleti tıkamayacağı görüşündeler. Bir de tuvalet çöpleri hiç hijyenik bir şey değil. Tuvalet hijyenik olması gereken bir ortam ve orada sürekli atık biriktirmek ne kadar akla yatkın bilmiyorum. Diğer taraftan bakınca da tuvalet tıkanması o kadar kötü bir şey ki. Yani tuvalet açmanın kaç farklı yolu olabilir? Var. Acı tecrübelerle öğrenildi. Eski binalar, eski tesisatlar, baştan bunu önlem olarak tuvalete hiç tuvalet kağıdı atmamayı savunanlar da var. Zaten dışarıda gidilen kafe, restoran hepsinde tuvalette şunu görmek mümkün. Lütfen tuvalet kağıtlarını klozete atmayın. Şimdi bu tuvalet kağıtları suda eriyorsa neden klozete atmıyoruz? Acaba orada işte çok sirkülasyon var, çok insan üst üste giriyor. O erime hızına tuvalet kağıtları yetişemiyor mu? Ama o kadar insan atığının da küçücük bir kabinde, bir çöpte birikmesi düşüncesi, ben çok kararsızım bu konuda ya. Belki binanız yeniyse ve ondan da malzeme çalınmadıysa, şanslıysanız tuvalet kağıtlarınızı tuvaletin içine atabilirsiniz. Bu konuyu bu video ile bir sonuca bağlayalım. Siz ne yapıyorsunuz ve neyi savunuyorsunuz çok merak ediyorum.